Merhabalar arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlere Mortal Kombat X'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bakayım ne yapak göreceğiz. Şu oyun bir başlaması o bu kadar da uzun olmaz be kardeşim ya. Habersiniz. Yanımda bir de şey var, Asım var.
<laughs>
Mal ya. Deli. Bir de kardeşim var. Şöyle gösterebilirsin.
Kıvanç Kara.
Kıvanç bak lan. Ay ya, bu da sakız çiğniyor. Ayu. Ya yürüyün gidin lan yandan.
Yo.
Hayvanlar Caddesi'nde inecek var.
Aynen.
Bir dakika in. Bir dakika in.
Oh.
Bundan geçiyorum. Heh, oturdum.
Götünü arkadaşlar.
Pardon arkadaşlar.
Ya ben yeme. Şey
Heh, başlıyor arkadaşlar.
Videomuz.
Ne oluyor lan? Mevzular. Burayı hep izliyoruz ya. Geçsem mi ki? Hadi bir kere de Asım izlesin yine durur. Şimdi ana bacı dövüşecekler.
Menümüzü yenecek.
Kan sessiz ol. Ben şunu değil de şunu istiyorum ben. Şunu.
O zaman o yine.
Ananın. Vurma lan. Oy. Kolumu kırdım. İşte. Ayı. Belanı ya. Nova. Benimki dövüyor he. Oha, benimki ağzını burnunu kırdı adamı.
Evet. Tamam.
Ananı. Oha. Senin var ya. Ananın. Ayağa kaydı adamın. Geç ya.
<laughs>
Ne oluyor lan? Facecam lag verdi. Bu ben hep bunu basarım normalde. Level up çıktı. Keşke.
Bunu.
Oo, ona basaymışım ya. Şu başa basaydım. Battle mode'da devam edelim arkadaşlar.
Oh.
En son şerefsizleri dövecektik. Videoyu bitirdiydim. Bu orospuları of. Bunlar güçlü gibi geldi bana.
Allah partisini.
Bu ne lan?
Hepsini de oynayın.
Medium vardı. Dur şurada medium var. Medium. Ha, height.
Hepsini de oynayın.
Ya gene öbür koltuğa geçecek. Abi habire koltuk değiştiriyorum. Bu ne lan?
Burada rahat bence.
Bak burada daha iyi.
Bana göre farklı bir parça.
Karıya bak.
Basit oynamıyor.
Keşke yazdım. Seni bıçaklarım.
Bakalım, bakalım.
Aa, bana vurdu. Sen ananı mi vurdun?
Hayır.
Sen kim? Sen kim artık yapar?
Oo.
Ananı bacını sikiyorum. <laughs> Abi küfür ettim. Şunun iki özelliği var ha. Ama bunu kullanayım.
Şunu çok merak ettim ya, benim gibi.
Şey.
Bu ne lan?
Bu beyni açık. Ya bu hareketi sanki adam götünü alıyor vuruyor.
Yine küfür ettim.
Bu göt bir şey mi ya? Sıçtım lan ağzına. Gel kendi denginle birini seç. Ya bu öldürdü la. Gel küçük bey. İkimizin de birer adamı gitti arkadaşlar. Senin var ya. Lan basamıyorum. Bekle sen, bekle sen öyle vursan. Sen öyle vur Onur. Adam.
Ölecek lan adam.
Hadi bana eyvallah. Adamın canı full lan.
Full mü?
Azıcık var. Gitmiş yani.
Nereden gidiyorsun sen ya?
Ya ver bana oğlum ya ben. Ya Allah aşkına oynama. Oha.
Efendim cenazı öğrendim. Yine yan yersin kanki.
İyi.
Yendim. Bir tane kaldı.
Öldü lan. Wow, tekmeyle bitirdim.
Son adımın kalmıştı.
Bakın hadi level atlayın. Senin var ya. Neyse. Buna istek atacağım ama. Okey sanki. Neyse.
Sen
Go. Oha. Kadına bak.
hep sende var mı?
Bunları mı yeneceğim? Şimdi bu malları mı yeneyim ben? Tamam. Şunu bir level at. Şuna ben bir level atayım. Kuvvet. Yok lan buradan değil. Ne level at. Kullan bakayım sen şunu. Level atla. 11 level yaptım bizim elemanda. Şunu da açacağım ya. Ama önce şunları fullemem gerekiyordu aynen. Ve 2000 lira biriktirip şunu fulleriz arkadaşlar. Şimdi bir dövüşümüz daha var.
Hayamak Oh, evet.
Onunla da gidelim. Adamların ağzını yüzünü dağıtak. Bu Johnny, Edge, Trooper ve Oni. Şu Oni'yi çok gıcım. İlk bu adamı öldürmek istiyorum. Bu arada.
O ne mi?
Tabii ki de bu.
Oo! Güçlü mü abi?
Adamı arkadan vuruyor.
Yani kaçına kış kış yapıyor. Kış kış.
Sus Kıvanç. Ay.
O ne ya? O zaman bak.
Bu adamı... Dur lan gel, ikimiz de canavar. Canavar canavara. Bu adamın ama hareketleri de çok güzel ya. Baksana. Ağzı dağıtıyor yani. Sen niye geldin? Sen niye geldin? Sen git okulunda liseyi oku. Lan benim beynim dışarıda la. Benim beynimi siktiler. Şu da olsun, şunu kullanacağım ama.
Ya ne var ya? Ya adam bir
Adam değiştirin lan.
Gelmedi.
Ne yapıyorsun lan?
Abi kaydı.
Doktor. Dur lan, kadına kadın. Kadına kadın oynayalım hadi. Şimdi senin ağzını sıçacağım. Ne yapıyorsun lan sen dedi. <laughs> Ölü sana.
Söylüyor kanka adam var. Ona bize.
Ya sen git liseyi oku demedim mi lan sana? Ağzını sokarım seni. Trooper sen de adam gelmedi mi ya? Adam değiştirmişsiniz siz. Hatırladım. Ama sen de ölürsün tabii. Bunun son adamı mı? Yani bir adam. Bir adam bile ölmedi lan.
Oo. Oha.
Oha iyi vuruyor lan. Oha bu da esaslı karıymış la. Oğlum teke karşı kaç kaç dayanıyor. Ama böyle de dayağı yersin koçum benim.
Ver tozları kanka.
Adamın leveli yükselir mi? Yükselmedi anasını. Aa yükseldi, şu yükseldi. Şu ayı yükseldi. Giremiyorum ki adama. Şuna istek atacağım dur.
Kim lan?
Next diyelim ve geçelim. Bunlara yenilebiliriz ha.
Alabilir misin? Tam alabilir misin?
Sub-Zero. O adamın adamları çok güçlüymüş ha.
Yenilsin.
Güçlüymüş adamlar. Şuna bak.
Yok ben hocam.
Kanobalo. Siker adamı kandı.
Söyleyemedim. Yani söyleyemedim.
Kimin interneti?
Benim. Telefonu yani.
Evet.
Şimdi ben bunu
Aa. Başka internet yok ya.
of vuruyor. Vuruyor bana, vurdun sen kime vurdun? Senin amına koyarım.
Hayır.
Ama bunun hareketleri çok güzel ya. Çok güzel vuruyor. Böyle. Özel gücü de birazcık iğrenç olsa da güzel can götürüyor.
Aa bu kimin? Kanka bu kimin?
Onu bilmiyorum.
Oyun silebilir miyim?
Of çok pis dayak yedim.
Kaç kaç kaç. Oh, kaçtım. Yoksa. Aha, bu adam çok güçlü. Bu adam sıçar. Bir döver lan bu adam. Ha. Adam ol. Donduracağım. Of, donduruyordu.
Evet mi? Hangi
Lan dayak yiyorum arkadaşlar. Oda değiştiriyor. Koltuk değiştirmeyi bıraktım. Şimdi oda değiştiriyor.
Lan.
Lan Allah kahretsin bu oyunu.
<laughs> Oyundan
Oh. Lan bir adamım kalmış. 25 yaptım. Ama adamın daha 3 adamı var. Pardon 2. İkisini de bu adamla döverim lan ben. İkisini de bir adamla döversem ama. Pro.
dövemezsin.
Dövdüm ikisini de. İkisini de hayatıma sıçtım.
Sen mi yendin?
Buna boru derler. Tamam. Pro. Şimdi neyse yapmayacağım.
Piyo piyo. Piyo kalitesi.
Son bir oyun daha açacağım.
Asma. Oyunu bitir.
Ya kaç bir sus ya.
Şaşmıyor.
Ve bu ikisini de birleştiriyoruz. Levelini de atlatıyoruz. Ne olduysa.
Ne oldu? Ne oluyor?
<laughs>
Tipsiz.
Sus. Dayak yersin. Neredeyiz şimdi?
Nerede ayak vereyim?
Şimdi neredeyiz? Burada mıyız? Bu ezikleri de dövelim ve maçı bitirelim.
<laughs>
Şimdi şu adamı.
Hani ağzına çıkaydı.
Şimdi abi şu adamı yükseltecektik.
Bileyim mi?
Şunu basacaktık. Bastık. Hayırlı uğurlu olsun. Ah. Öyle mallık yapmayacaksın Kıvanç. Şimdi de ne yapıyoruz? Arkadaşlar ben bu videoyu burada bitireyim. Bu videoyu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki like butonuna basmayı unutmuyoruz. İyi oyunlar, iyi seyirler. Abone olmayı unutmayın. Bye dostum.